Sen hızlı gittin. <laughs> 6'yı 36 geçe.
Akşam 6'yı mı?
Ha.
Ha biz yine ne olur ne olmaz 12'de çıkarız ya. He?
Ha?
12'de çıkarız biz yine ne olur ne olmaz.
Onu diyorum işte. Kız bu ne?
Bunun kazası var, belası var, vurduru var, çeviri var.
Aa.
Ama kaza dedik adamın önümüze kaza yapmış mesela. Kaza dedik adamın önümüze kaza yapmış mesela.
Ay Ankara dedim soğuktur. Ankara'da sıcak ya.
Şimdi ilk bir mama mı gideceğiz aşkım? Aşkım.
Mama mı gidiyoruz?
Oğlum bana bir şey verecek demedim mi?
Sen demedin mi Dikmen'e gideceğiz?
Yani nereye gideceğiz? Kuaföre mi gideceğim? Ondan şey ben tam çıkacağım ya zaten, gerek yok.
Aa bu ne ya?
Gitmene şimdi sen. Sizi bırakayım öyle çıkayım.
Yapamadım. <laughs>
Sen
Ee, bilmiyorum ki.
he?
Olur.
Sen şey yapmayacaksın, şey yapmayacaksan uğramayacağım, sizi bırakıp gideceğim. Alayım ama.
Tamam geri geleceğim zaten aşkım.
Sonra.
Soğan ol diyorlar.
<laughs> Yeşil ekran yapacaktım yapamadım.
Soğan ol diyorlar.
Dur. Soğan neredeydi unutmuşum.
Komikti.
<laughs> Kızlar. <laughs> Ay. Melisa dümen yapma aşkım, yükleme yapması yemezler kuzucuğum. Bu tatlı soğan.
Kesin müşterileri.
<laughs> Gözlerine bak, kurban olurum. Nasıl güzel gözleri. X'len aşkım teşekkür ederim.
Cücük cücük geziyor aşkım.
Ay ne yapayım, yeşil ekranı bulamadım aşkım. Kartal bakışı.
Efekt sana çok yakışıyor.
Kime la?
Cansu'ya.
Aşk şunu atıyorum.
Ay çok sıcak araba.
İçmemişsiniz ki ya. Bir dünya şey almışsınız. Hiçbir şey yememişsiniz. İçmemişsiniz.
Bizim huyumuzu alıyoruz, içmiyoruz. Ondan sonra işte böyle mapushanelere düşünce de kıymetini anlıyoruz. Gerçekten kuş. Niye teşekkür ederim. Aa yok, Samanyolu yapmayacağım artık onları. Aa tokam açıktı. Ya X'ler kız, ben bunu tanıyorum sanki.
Ha, hediye.
Ay. Sanki bana güzel bir şeyler atıyordu. Gördüğüm en tatlı soğan.
Pis karılar.
Biz pis karılarız. Semiha teşekkür ederim aşkım. Samanyolu yapmak ne zararı? Ha, istemiyorum. <laughs> Cazı kaderi çöpü sokuş. Aa user teşekkür ederim. Kaderle PK atacağım. Onu var ya yerden yere vuracağım. Yerden yere. Tabii. Gece. Ya X'len teşekkür ederim.
Yağ değişimine 6100 kilometre var.
Kız bu sarımsak. Aa bu sarımsakmış, soğan değil. Hayır bu taze soğan. Kız taze soğan, ne sarımsağı bu da?
Hı.
Piercingim niye gözükmüyor? Burnu yok soğan.
Mama mı gidiyoruz?
Evet.
Hiç.
Çok uzamıyorsa önce dikmene git aşkım. Çok uzuyorsa eğer ki, çok dolaşacaksak,
Burada dolaşmayız.
çünkü vaktimiz kısıtlı. Kendimi yemek programında falan zannediyorum, böyle süre veriyorlar ya. Sergen teşekkür ederim. Aşkım ya, annene söylesene. <coughs> Biz evlenince gelinin mutfakta şeye gidek onunla. Bir sürü altın veriyorlar. Ay ben orada bir kaos yaparım var ya, sen gör. Annen der kızım yapma. Bana.
Annem tansiyon hastası, annemi kalpten götürürsün sen.
Aşkım bir şey olmaz ya, dümenden yapıyorlar zaten orada.
Sen kalpten götürürsün abi.
Ya götürmem aşkım ya, bir sürü çeyrek altın. Ay sen gör. Çeyrek altın veriyorlar. 16 bilezik veriyorlar haftalık. Kaynanalar gelinin yemeğini buluyor.
Benim anam nereden bulsun yemeği?
Gerçi o hiç yememişti benim yemeği. Ya ben yakarım, işler yaparım, anlar benim. <laughs> Sen teşekkür ederim. Aşkım ya çok güzel.
Sen yemekleri soğanlı yapıyorsun. Annem soğan yemiyor özellikle.
Bak zaten şarkı da çıkartamadım.
Soğansız yap bulur o.
Hiçbir şey yapamadım. Bari gelinin mutfakta.
Şşş. Sen yemekleri soğanlı yapıyorsun. Annem soğansız yapıyor ya. Sen soğansız yap yemeklerin hepsini bulur o.
Hayır, orada usta veriyor. Bak, bütün gelinler aynı yemeği yapıyor. Tuzuna kadar aynı şeyi veriyor. Ama el lezzeti herkesin farklı olduğu için anladın mı pişirmesi? Sergen teşekkürler.
Öyle mi oluyor aşkım?
Kaynanalar Sergen teşekkürler.
Elin lezzeti var mı aşkım lan?
Ha?
Elin lezzeti var mı lan?
Tabii ki var, manyak mısın sen? Mesela ben makarna yapıyorum. Biri de aynı makarnayı aynı sosla mesela biri daha yapıyor.
Evet aşkola.
Mesela ben kadere gösteriyorum, misal veriyorum.
Tutmuyor. O zaman olmuyor yani.
Ama mesela o tadı veriyor mu? Tamam güzel yapıyor ama aynı tat olmuyor.
Evet düşün. Senin makarnanı gerçekten hiç ben bir yerde hiçbir yerde yemedim.
Evet kuşum ondan.
Ondan 80 kilo olmuştum kuşum.
Bu ne kız?
Bir daha 80 kilo olmanın şeyini bekliyorum.
Ay makarna.
Aşkım bir gün bir makarna yapsana yesek lan. Harbiden.
Ciddi misin?
Kız lan. Ocak yok ama ne yapacağız? Kuşum böyle dışarıdan da 300, 500, 300, 500, 400 verdik yani. Dün 450 milyon verdik yani. Veremeyiz yani.
Ocak yok. Aa aşkım semaverde sucuk yapacağım sana.
Ondan sonra kuşum.
Ay semaverde diyorum ya, kettle'da.
<laughs>
Buzdolabı poşetine sucukları koyacağım. Hem de tadı daha güzel oluyor.
Evet.
Kaynıyor ya içinde, pişiyor kendi yağında.
Gerçekten. Tamam.
<laughs> Küçük tüp alalım.
Tamam, küçük tüp al bir tane. Abi evde vardır, dur ben bakayım alayım bir tane.
Ben küçük tüp al. Salça alırım.
Mangal alayım mı?
Ha?
Mangal. Balkonda mangal yaparız.
Yasaktır burada.
Evet.
İstiyordu biliyor musun?
Buyur.
Valla orada kanat falan veriyorlar.
Tamam, kurban olsun sana.
Allah affetsin.
Tamam, kurban olsun aşkım.
ediyorum. Viski çek.
Abi ne bu bak yine bak şöyle.
Aa, ben viski kimin yanında içmiyorum?
Kim ya? <laughs>
Kanadın yanında viski içiyorum.
Rakı için siz.
Yok yok, ben sana viski içiyorum aşkım, sana ayak uydururum. Ama çok içirme bana. Biliyorsun sıkıntı oluyor.
Ben viski içeceğim ya.
Biliyorsun.
Orada çok canım çekti.
Şu.
Hı.
Bana çok içirme ama.
Ben kola içerim, kola.
Bir 35 kalem ikimize yeter ha.
Ha?
35 kalem ikimize yeter.
Ne alacaksın?
Viski.
Tamam.
Çok içersem sıkıntı oluyor biliyorsun.
Tamam, az iç sen.
Aklım başka yerlere gidiyor. Ne bileyim beynim gidiyor sonra.
Tamam kuzucuğum.
Tamam kavga ediyorum, dövüş ediyorum biliyorsun.
Tamam.
Dünkü iplerin biri gibi şey gibi. Nereden çıktı lan onlar? Yolun ortasından gidiyorum diyor. Yeni uykudan kalkmışım, tövbe estağfurullah.
Ne adam nereden bilsin sen yeni yoldan kalkmışsın yavaş.
Nereden biliyormuş o yolun ortasından gidiyor?
Şu an
Ama yaşarım, ama gülebilirim.
Aa, çok kolay başladı.
Helal olsun abi.
İçme, çıkınca iç diyorlar.
Yani ikimiz de bir olaya karışabiliriz. İkimiz de kaparda gidebiliriz aşkım.
Aa, sabah teslim olacağım ya, değil mi?
Tabii ya, o da sıkıntı. Belki uyuruz uyanamayız bir daha.
Ha evet. Tam çıkınca içeriz. Çıkınca çocuklara alırız güzel.
Rahmani takın aşkım. Gidelim mangalımıza baksak eve gerek güzelce dua okuyak beraber.
<clears throat> Tamam.
Dua edelim. Kardeşlerim de etsin. Belki onlar da bize dua eder. Şimdi biz içeriz beddua ederler aşkım.
Tamam.
Olaya karışırız.
Tamam aşkım.
Ayıktın mı?
Anladım.
Tamam. Tuba ne yapmış?
2 aydır TikTok güldürmedi be diyor. <laughs>
Hakan polisin numarası.
Ha, polisi arayacaktım.
Tamam arasın. Tamam. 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 Güzel.
Kader bağlansana. Kadoşum.
Bağlanayım aşkım.
Bağlan kuşum.
Dur. Bluetooth'tan bağlanmıyor mu sana?
Hayır, ben buradan bağlanıyorum. Burada ne işim var?
O ne oluyor?
E buradan açıyorum şu YouTube'dan.
Şu an İnternet açık.
Hep buradan açıyorum. Sen de biliyorsun aşkım.
Ben direkt Bluetooth'tan bağlanıyorum.
Açık mı internetin Kader?
Açık. Bağlanmadı gözüküyor.
Tamam.